Çocuğumun düğünü güzel olsun diye kredi çekenlerden bahsediyorum. Günaha girdiğinizi söylüyorum. Çocuğunuzun rahatı, dünyalık rahatı için namaza kaldırmadığınız o çocuklarınız var ya. Diyor ki Resulullah Aleyhisselam, tırnaklarını, tırnaklarını boyunlarına geçirecek anne babaların. Mahşerde. Baba bana niye öğretmedin Allah'ın kitabını diyecek. Ben demiyorum, Resulullah Aleyhisselam söylüyor. Bana niye Kur'an'ı öğretmedin? Bana niye bu emirleri öğretmedin? Bak senin yüzünden cehenneme gidiyorum diyecek. Evet. O, o çocuklarınız bunu yapacak. Ve diyecek ki Allah'a, ya Rabbi beni cehenneme atma. Bak annem babam var. Onları at da beni cehennemden kurtar diyecek o çocuklarınız. Ama merak etmeyin, siz de aynısını söyleyeceksiniz. Ya Rabbi diyeceğiniz, kaç çocuğunuz varsa üç, dört, beş, çocuklarımı cehenneme at da beni kurtar diyeceğiniz. Çünkü orada artık akrabalık bitti. Ateş var, ateş. Vakit yetmedi, ateşi de anlatacaktık nasıl olduğunu. Allah bizi o ateşten muhafaza eylesin. Eğer geç kaldıysanız da geriye dönük çocuklarınıza olan haklarınızı iade edin. İade edin. Alın karşınıza, evladım ben yanlış yaptım. Dinini sana güzel öğretemedim ama gel bak ben de iyi bilmiyorum falanca hoca öğren oğlum. Beni de kurtar, kendini de kurtar de. Beni de kurtar, kendini de kurtar de. Hayattayken telafi edecek vaktimiz var. Öldükten sonra pişmanlığın hiçbir faydası yok. Bir sonraki ayet oydu. La ta'tedurul yevm. Bugün özürler kabul değil. Allah o günden önce özür dileme fırsatı versin bize kendisinden.